Yapamadık. Rakibimiz bizden daha iyi oynadı ilk yarı. Bunu kabul. İkinci yarı oyunun momentumunu biraz elimize aldığımız anda atak üstüne atak yapar. Zaman zaman baskılarla top çalarken bu sefer de yine bir bireysel hatadan gol yedik. Tabii o da açıkçası oyuncu da şöyle bir şey yapmaya başladı psikolojik olarak. Yine mi? Çünkü Sivas maçına bakıyorsunuz, geri pas atıyor. Martin, gol yiyoruz. O Rize maçına bakıyorsunuz, Saraki geri pası taç atıyor. Luyindama ile beraber gol yiyoruz. Bu yetmiyor, Emre geri pası atıyor, gol yiyoruz. Yani bireysel hataları devamlı yapan ve cezalandırılan bir takım olmak da tabii oyuncuları psikolojik olarak özellikle sahanın içerisinde hele hele 3 günde bir maç oynamanın psikolojik ve fiziksel yorgunluğuyla da beraber yine mi mağlup olacağız veyahut da o kızgınlıkla maalesef birkaç dakika bir şok veyahut bazıların küsme, oyundan bırakma ki bazıları genç. Ama bunların hepsine sahada dik durmalıyız. Yani şurada kazandığımız zaman olayların bambaşka bir yere geleceğini bilmemize rağmen açıkçası ona biraz üzüldüm ve kızıyorum tabii ki. Çünkü Galatasaray'ın ikinci yarı 11 şutumuz var belki ama üretmede daha fazla olmalıyız. Biz sağdan soldan gelen, üreten, pozisyon bulan takımız. Öyle olmalıyız. Rakip nasıl oynarsa oynasın. Biz kendi oyunumuzu, kendi oynadığımız oyunu başka da bir şey ekstra da istemiyoruz. Bugün onu yapamadık maalesef. Yaptığımız zamanlarda enteresan şekilde yine rakibe verdiğimiz bir topla gol yedik. Gol yediğimiz zaman 8-9 kişi oradayız. Doğru yerde durmadık. Doğru pozisyonu almayınca Luyindama da rakibe oynayınca maalesef kritik bir zamanda geriye düştük. Son saniyede de onun altından kalktıysak bugün için buradan çıkaracak dersler artı bu bir puanın bize ileride nasıl döneceğini de göreceğiz. Bazen öyle yerlerde öyle puanlar vardır ki üzülürsünüz o gün ama o bir puan size belki sonunda başka türlü dönebilir. İnşallah öyle olur. Çünkü bu sene anlaşıldı ki bizim dışarıyla paylaşamadığımız bir sürü sıkıntılarımız var tabii. Yani tam birini iyi ederken öteki sakatlanıyor. İlk defa böyle şeyler oluyor. Buna rağmen çıkan giren oyunculardan Belki bu sebep ama tamamı değil. Oynayan oyuncuların da doğru oynaması, senelerdir oynadığımız oyunu en iyi şekilde oynaması gerekir. Maalesef bugün o olmadı. Bunu da kabul edelim. İşimiz devam. Yapacak bir şey yok.
Hocam son 4 iç saha maçı aslında sizin yönetiminize çok alışık olunmayan bir tablo ki bu da sizi üzüyor. Oyuncular da bundan bahsetti. 4 karşılaşma iç sahada 3 beraberlik bir mağlubiyet. Kırılganlık mı, panik havası mı, nasıl yorumluyorsunuz bunu?
Arkadaşlar yani kırılganlık olabilir. Ben hayatımda böyle bir, benim istatistiğim yok teknik adam olarak. Az şeylerle uğraşmıyoruz. Ya bunu da kabul etmek lazım. İçeride dışarıda bir sürü şeyle uğraşıyoruz. Sakatlıklar, cezalar. Şimdi niye ceza yedim ben sarı kart? Yana doğru çıkmışım kulübeden. Yani hizamdan çıkmışım. Ya görmüyoruz bazen. Sahaya girmemişiz, bilmem ne olmuş. Yani bir sürü şey başımıza geliyor. Anlatabildim mi? Yani mesela bir örnek vereyim. Sizin bu platform kurduğunuz yerde değil miydi? Şuradaydı değil mi? 7'den olan faul. Hala oynamıyor. Ama sarı kart. Hiçbir şey yok. Olmamış gibi devam ediyor. Bunun gibi bize 10 tane 15'te biz 10-11 maçı veya daha fazlasını 10 kişi oynuyoruz. Bir sürü şey bir araya geldiği zaman bu sıkıntılar dediğim gibi içte ve dışta problem haline geliyor. Çözüyor muyuz? Tabii ki çözüyoruz. Veya çözmeye çalışıyoruz. Ama Allah nasip ederse en iyi şekilde bitirmek için uğraşacağız. 6 haftamız var. 6 hafta az buz bir hafta değil. 6 demek 18 puan demek. Galatasaray alışkın bu yerlere. Muhakkak ki rakiplerimizin kaybını bekleyeceğiz. Herkes de kaybediyor. Ben her maçın herkes için potansiyel kayıp olabileceğini düşünüyorum.